Baba, bunca soysuza nasıl göğüs gerdin? Bunca fitneyle nasıl başa çıktın? Senin ardında onca oba da yoktu. Onca bey de yoktu. Ne o kadar alpın vardı. Öyle geçilmesi zor bir müşkülde.
हम किसके लिए लड़ रहे हैं? किसके लिए शहीद होते हैं? जीने का मकसद तो यह होना चाहिए।
इस परचम को गिरने नहीं दीजिएगा भाई।
Zalime dik durma, mazluma umut olma dediler. Zalime geçit mi vereceğiz? Asla. Süleyman Şah oğlu vazgeçmez, pes etmez, eman dilemez.